Sevgili öğrenci arkadaşlarım, hakimlik, savcılık ve avukatlık sınavları veya bir başka ismiyle hukuk meslekleri giriş sınavıyla ilgili yapacağımız çalışmalara hoş geldiniz. İlk çalışmamız ceza hukuku genel hükümler ve ceza hukuku genel hükümler konusunda da temel esaslar, anayasal düzenlemeler konusu. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi ceza hukukuna ilişkin temel esasların belirlendiği 1982 Anayasası'nın 38. maddesinde yer almaz? A. Ceza sorumluluğunun şahsiliği. B. İdarenin düzenleyici işlemlerle suç ve ceza ihdas yasağı. C. Aynı fiilden dolayı iki kez cezalandırma yasağı. D. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin kanuni ilkesi. E. Ölüm cezası yasağı. Cevaba geçiyorum. Türk hukukunda 1982 Anayasası'nda ve 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda aynı fiilden iki kez cezalandırma yasağı ilkesine ilişkin açık bir kural yer almamaktadır. Ancak 5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 223. maddesinin 7. fıkrası bu ilkeye yer vermiştir. Maddede aynı fiil nedeniyle aynı sanık için önceden verilmiş bir hüküm veya açılmış bir dava varsa davanın reddine karar verilir denilmiştir. İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi 7 numaralı ek protokolünün 4. maddesinin 1. fıkrasıyla bu ilkeye ilişkin düzenlemeler yapılmıştır. 4. maddenin başlığı aynı suçtan iki kez yargılanmama ve cezalandırılmama hakkıdır. Maddede 1. Hiç kimse bir devletin ceza yargılaması usulüne ve yasaya uygun olarak kesin bir hükümle mahkum edildiği ya da beraat ettiği bir suçtan dolayı aynı devletin yargısal yetkisi altındaki yargılama usulleri çerçevesinde yeniden yargılanamaz veya mahkum edilemez denilmiştir.
A şıkkında yer alan ceza sorumluluğunun şahsiliği, B şıkkında yer alan idarenin düzenleyici işlemlerle suç ve ceza ihdas yasağı, D şıkkında yer alan ceza ve güvenlik tedbirlerinin kanuni ilkesi ve E şıkkında yer alan ölüm cezası yasağı anayasanın 38. maddesinde yer alan ilkelerdendir. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. İkinci soruya geçiyorum. Aşağıdaki ilkelerden hangisi hem 1982 Anayasası'nın 38. maddesinde hem de 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda yer verilen ilkelerden değildir? A. Ceza sorumluluğunun şahsiliği. B. İdarenin düzenleyici işlemlerle suç ve ceza ihdas yasağı. C. Suçların kanuniliği. D. Kıyas yasağı. E. Cezaların kanuniliği ilkesi. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, bu soruya cevap verebilmek için hem anayasanın 38. maddesini hem de Türk Ceza Kanunu'nun temel ilkelerinin düzenlendiği başlangıç maddelerini bilmek gerekiyor. Bir karşılaştırma sorusu. Anayasanın 38. maddesine göre ceza sorumluluğu şahsidir. Türk Ceza Kanunu 20. maddesine göre de ceza sorumluluğu şahsidir. Bu sebeple A şıkkını elemek durumundayız. Anayasanın 38. maddesine göre idare kişi hürriyetinin kısıtlanması sonucunu doğuran bir müeyyide uygulayamaz. Silahlı kuvvetlerin iç düzeni bakımından bu hükme kanunla istisnalar getirilebilir. Benzer şekilde Türk Ceza Kanunu 2 Taksim 2. maddesine göre idarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza konulamaz düzenlemesi mevcuttur. Bu sebeple doğru cevap B şıkkı değildir. Anayasanın 38. maddesinde kimse işlediği zaman yürürlükte bulunan kanunun suç saymadığı bir fiilden dolayı cezalandırılamaz. Kimseye suçu işlediği zaman kanunda o suç için konulmuş olan cezadan daha ağır bir ceza verilemez. Yine Türk Ceza Kanunu 2. maddesinin 1. fıkrasında kanunun açıkça suç saymadığı bir fiil için kimseye ceza verilemez ve güvenlik tedbiri uygulanamaz. C şıkkı doğru cevap değildir. Anayasanın 38. maddesinde ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri ancak kanunla konulur hükmü yer almaktadır. Türk Ceza Kanunu 2 Taksim 1. maddesinin 2. cümlesinde kanunda yazılı cezalardan ve güvenlik tedbirlerinden başka bir ceza ve güvenlik tedbirine hükmolunamaz.
Aynı şekilde Türk Ceza Kanunu 61 Taksim 10. maddesine göre kanunda açıkça yazılmış olmadıkça cezalar ne artırılabilir, ne eksiltilebilir, ne de değiştirilebilir. E şıkkını da bu gerekçeyle elemek gerekmektedir. Kıyas yasağı Türk Ceza Kanunu 2 Taksim 3. maddesinde kanunların suç ve ceza içeren hükümlerin uygulanmasında kıyas yapılamaz şeklinde yer almaktadır. Ancak anayasanın 38. maddesinde düzenlenmemiştir. Bu sebeple doğru cevap D şıkkıdır. Değerli arkadaşlarım, 3. sorumuzla devam ediyoruz. Bay A, Bay B'den satın aldığı çamaşır makinesinin parasını ödememiş. Bunun üzerine Bay B mahkemeye A'nın cezalandırılması için başvurmuştur. Mahkemede sözleşmeden kaynaklı borcunu ödemediği için A'ya 3 ay hapis cezası vermiştir. Bu halde 1982 Anayasası'nın 38. maddesinde yer alan aşağıdaki ilkelerden hangisine aykırı hareket edilmiş olur? A. Borç için hapis yasağı ilkesi. B. Hukuk devleti ilkesi. C. Mülkiyet hakkı. D. Sözleşme özgürlüğü ilkesi. E. Çalışma özgürlüğü ilkesi. Cevaba geçiyorum. Anayasanın 38. maddesine göre hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirememesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz. Bu ilke borç için hapis yasağı olarak da adlandırılmaktadır. Diğer şıklarda yer alan ilkeler somut olayla doğrudan ilgili değildir. Bu sebeple sorunun cevabı A şıkkıdır. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, dördüncü sorumuzu soralım. Aşağıdakilerden hangisi 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun amaçları arasında yer almaz? A. Kişi hak ve özgürlüklerini korumak. B. Suç işlenmesinin sebeplerini belirlemek. C. Kamu düzenini korumak. D. Çevreyi korumak. E. Kamu güvenliğini korumak. Cevaba geçiyorum. Türk Ceza Kanunu 1. maddesine göre Ceza Kanunu'nun amacı kişi hak ve özgürlüklerini, kamu düzen ve güvenliğini, hukuk devletini, kamu sağlığını ve çevreyi, toplum barışını korumak, suç işlenmesini önlemektir. Şıklara baktığımızda A, C, D ve E'de yer alan amaçlar Türk Ceza Kanunu 1. maddesinde sayılmıştır. Ancak Türk Ceza Kanunu'nun diğer bir amacı suç işlenmesini önlemektir. Bu sebeple B şıkkında yer alan suç işlenmesinin sebeplerini belirlemek Ceza Kanunu'nun amacı değildir. Suç işlenmesinin sebeplerini araştırmak kriminoloji biliminin alanına girmektedir. Bu sebeple doğru cevap B şıkkıdır.
Beşinci soru. Türk Ceza Kanunu'nun birinci maddesine göre Ceza Kanunu'nun amacı kişi hak ve özgürlüklerini, kamu düzen ve güvenliğini, hukuk devletini, kamu sağlığını ve çevreyi, toplum barışını korumak, suç işlenmesini önlemektir. Bu amacı gerçekleştirmek için 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu aşağıdakilerden hangisini düzenlemez? A. Ceza sorumluluğunun temel esasları. B. Suçlar. C. Koruma tedbirlerinin türleri. D. Cezalar. E. Güvenlik tedbirlerinin türleri. Cevaba geçiyorum. Türk Ceza Kanunu 1. maddesinde kanunda bu amacın gerçekleştirilmesi için ceza sorumluluğunun temel esasları ile suçlar, ceza ve güvenlik tedbirlerinin türleri düzenlenmiştir denilmektedir. Koruma tedbirleri ve koruma tedbirlerinin türleri Türk Ceza Kanunu'nda değil, Ceza Muhakemesi Kanunu'nda yer almaktadır. Bu sebeple doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. Altıncı sorumuzda öncüllerimiz var. 1. Ölüm cezası yasağı. 2. Genel müsaade yasağı. 3. Suç ve cezanın orantılılığı ilkesi. Yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri 1982 Anayasası'nın 38. maddesinde yer almaz? Cevap: Anayasanın 38. maddesine göre ölüm cezası ve genel müsaade cezası verilemez. Bu sebeple 1 ve 2 nolu öncüller elenmesi gerekmektedir. Suç ve cezaların orantılı ilkesi ise Anayasanın 38. maddesinde açıkça yer almaz. Türk Ceza Kanunu 3. maddesinde suç işleyen kişi hakkında işlenen fiilin ağırlığıyla orantılı ceza ve güvenlik tedbirine hükmolunur şeklinde bir düzenleme mevcuttur. Dolayısıyla sorunun cevabı C şıkkıdır. Yedinci soru. Yine öncüllerimiz var. 1. Vatandaş suç sebebiyle başka ülkeye verilemez. 2. Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler sebebiyle mülteciler iade edilebilir. 3. Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler sebebiyle vatandaş iade edilebilir. Yukarıda verilen öncüllerden hangileri Türk Ceza 1982 Anayasası'nın 38. maddesine göre doğrudur?
Cevaba geçiyorum. Anayasanın 38. maddesine göre Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği yükümlülükler hariç olmak üzere vatandaş suç sebebiyle yabancı bir ülkeye verilemez. Görüldüğü gibi maddede mültecilerin iadesiyle ilgili bir düzenleme yoktur. Bu sebeple iki nolu öncül elenmesi gerekmektedir. A şıkkı yalnız bir seçeneğini, C şıkkı yalnız 3 cevabını içermektedir. Ama 3 nolu öncül de doğrudur. Bu sebeple A ve C şıklarının elenmesi gerekmektedir. B şıkkı yalnız 2 cevabı ise hatalıdır. D şıkkı 2 nolu öncülü içerdiği için elenmelidir. Bu sebeple doğru cevap E şıkkıdır. 8. soru. Türk Ceza Kanunu'nun özel kanunlarla ilişkisi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Anayasanın 38. maddesinde düzenlenmiştir. B. TCK'nın genel hükümleri özel ceza kanunları ve ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında da uygulanır. C. TCK'nın özel hükümleri özel ceza kanunları ve ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında da uygulanır. D. TCK'nın genel hükümleri özel ceza kanunları hakkında uygulanır ancak ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında uygulanmaz. E. TCK'nın genel hükümleri özel ceza kanunları hakkında uygulanmaz ancak ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında uygulanır. Cevap 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 5. maddesine göre bu kanunun genel hükümleri özel ceza kanunları ve ceza içeren kanunlardaki suçlar hakkında da uygulanır. Diğer taraftan 1982 Anayasası'nın 38. maddesinde Türk Ceza Kanunu'nun özel kanunlarla ilişkisi hakkında bir düzenleme yoktur. Bu sebeple cevap B şıkkıdır. 9. soru. 1. Kanunların suç içeren hükümleri bakımından kıyas yapılamaz. 2. Güvenlik tedbirleri bakımından kıyas yapılabilir. 3. Ceza içeren hükümlerin uygulanmasında kıyas yapılamaz. Ceza kanunlarının uygulanması ve kıyas bakımından yukarıdaki öncüllerden hangisi yanlıştır? Cevap: 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 2. maddesinin 3. fıkrasına göre kanunların suç ve ceza içeren hükümlerinin uygulanmasında kıyas yapılamaz.
Suç ve ceza içeren hükümler kıyasa yol açacak biçimde geniş yorumlanamaz. Burada sadece suç ve ceza bakımından kıyas yasağına yer verilmiştir. Bu fıkra güvenlik tedbirleri bakımından kıyasın mümkün olduğu gibi anlaşılsa da Anayasanın 38. maddesinde ceza ve ceza yerine geçen güvenlik tedbirleri ancak kanunla konulur hükmü yer almaktadır. Türk Ceza Kanunu 2 Taksim 1. maddesinin 2. cümlesinde kanunda yazılı cezalardan ve güvenlik tedbirlerinden başka bir ceza ve güvenlik tedbirine hükmolunamaz. Güvenlik tedbirleri bakımından da kıyas yapılması mümkün değildir. Bu sebeple doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Türk Ceza Kanunu 3. maddesinde kanun önünde eşitlik ilkesi ve ceza kanunun uygulanması bakımından ayrımcılık yasağı düzenlenmiştir. Buna göre maddede aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? A. Tarikat, B. Din, C. Mezhep, D. Irk, E. Siyasal düşünceler. Cevap: 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 3. maddesinin 2. fıkrasına göre Ceza Kanunu uygulanmasında kişiler arasında ırk, dil, din, mezhep, milliyet, renk, cinsiyet, siyasal veya diğer fikir yahut düşünceleri, felsefi inanç, milli veya sosyal köken, doğum, ekonomik ve diğer toplumsal konumları yönünden ayrım yapılamaz ve hiçbir kimseye ayrıcalık tanınamaz. Maddede tarikat ile ilgili bir düzenleme söz konusu değildir. Bu sebeple doğru cevap A şıkkıdır. 11. soru. Türk Ceza Kanunu'nun 2. maddesinde suç ve cezada kanunilik ilkesi yer almaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kanunilik ilkesinin bir sonucu değildir? A. Belirlilik, B. Kıyas yasağı, C. İdarenin düzenleyici işlemle suç ve ceza ihdas etmesi yasağı, D. Güvenlik tedbirlerinin kanunla düzenlenebilmesi, E. Çifte değerlendirme yasağı. Cevap: Türk Ceza Kanunu 2. maddesine göre kanunun açıkça suç saymadığı bir fiil için kimseye ceza verilemez ve güvenlik tedbiri uygulanamaz. Kanunda yazılı cezalardan ve güvenlik tedbirlerinden başka bir ceza ve güvenlik tedbirine hükmolunamaz. İkinci fıkrada idarenin düzenleyici işlemleriyle suç ve ceza konulamaz. Üçüncü fıkrada kanunların suç ve ceza içeren hükümlerin uygulanmasında kıyas yapılamaz. Suç ve ceza içeren hükümler kıyasa yol açacak biçimde geniş yorumlanamaz.
Madde metni incelendiğinde A, B, C ve D şıklarının kanunilik ilkesinin bir sonucu olduğu görülmektedir. Çifte değerlendirme yasağı ise cezanın belirlenmesi ve bireyselleştirilmesi konusuyla ilgilidir. Bu sebeple doğru cevap E şıkkıdır. 12. soru. 5326 sayılı kanunun rahatsız etme kenar başlıklı 37. maddesi şöyledir. Mal veya hizmet satmak için başkalarını rahatsız eden kişi 50 Türk Lirası idari para cezası ile cezalandırılır. Bay A ve Bay B bildiri dağıtırken yakalanmış ve başkalarını rahatsız ettikleri gerekçesiyle kolluk tarafından bu maddeye göre cezalandırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Olayda genişletici yorum yapılmıştır. Kanunluk ilkesine uygun hareket edilmiştir. B. Olayda kıyas yapılması söz konusudur. Kanunilik ilkesine aykırıdır. C. Olayda aleyhe bozma yasağı ihlal edilmiştir. Kanunilik ilkesine aykırıdır. D. Olayda idarenin düzenleyici işlemlerle suç ve ceza ihdas yasağı ihlal edilmiştir. E. Olayda aleyhe kanunun geriye yürümemesi ilkesi ihlal edilmiştir. Cevaba geçiyorum. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bir bireysel başvuruya da konu olan bu olayda başvurucunun eyleminin 5326 sayılı kanun 37. maddesi hükmünde düzenlenen mal ve hizmet satışı amacıyla çevreyi rahatsız etmek unsurundan rahatsız etmek kısmının kapsamında yer aldığı kabul edilmiştir. Somut olaya uygulanan kuralın bütünlüğü bozulmak suretiyle içeriğindeki bir cümle getiriliş amacından radikal biçimde farklı bir yoruma tabi tutulmuş ve ayrı bir suç ihdas edilmiştir. Anayasanın 6. maddesine göre hiç kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisini kullanamaz. 5326 sayılı kanun 37. maddesine düzenlenen kabahatin bildiri dağıtma fiilini kapsamadığının açık olduğu, mahkemenin bildiri dağıtmayı da bu madde kapsamında değerlendirmesinin maddenin özüyle çelişen ve öngörülemez bir yorum olduğu açıktır. Ortaya çıkan bu sonuç anayasanın 38. maddesinin 1. fıkrasında düzenlenen suç ve cezaların kanuni ilkesiyle bağdaşmamaktadır. Dolayısıyla burada mahkeme kıyas yapmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır.
13. soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk Ceza Kanunu'nun temel ilkeler, tanımlar ve uygulama alanı başlıklı birinci kısmında düzenlenmemiştir? A. Kıyas yasağı, B. Kabahatlere ilişkin kanunilik ilkesi, C. Eşitlik ilkesi, D. Güvenlik tedbirlerine ilişkin orantılılık ilkesi, E. Güvenlik tedbirlerine ilişkin kanunilik ilkesi. Cevap: Kabahatlere ilişkin kanunilik ilkesi 5326 sayılı kanun 4. maddesinde hangi fiillerin kabahat oluşturduğu kanunda açıkça tanımlanabileceği gibi kanunun kapsam ve koşulları bakımından belirlediği çerçeve hükmünün içeriği idarenin genel ve düzenleyici işlemleriyle de doldurulabilir. Kabahat karşılığı olan yaptırımların türü, süresi ve miktarı ancak kanunla belirlenebilir şeklinde düzenlenmiştir. Diğer seçenekler TCK'nın temel ilkeler, tanımlar ve uygulama alanı başlığı altında yer almaktadır. Bu sebeple doğru cevap B şıkkıdır. Kabahatlere ilişkin kanunilik ilkesi Türk Ceza Kanunu'nda değil, 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'nda düzenlenmektedir. 14. soru yine kabahatlerle ilgili bir soru. Öncüllerimiz var. 1. Kabahat deyiminden kanunun karşılığında idari yaptırım uygulanmasını öngördüğü haksızlık anlaşılır. 2. Kabahatler kısmi bir düzen sağlamayı amaçlar. 3. Kabahatlere yaptırım olarak adli para cezası uygulanır. Kabahatler bakımından yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 3. maddesi genel kanun niteliği başlığını taşımaktadır. Buna göre bu kanunun A. İdari yaptırım kararlarına karşı kanun yoluna ilişkin hükümleri diğer kanunlarda aksine hüküm bulunmaması halinde, B. Diğer genel hükümleri idari para cezası veya mülkiyetin kamuya geçirilmesi yaptırımını gerektiren bütün fiiller hakkında uygulanır. Görüldüğü gibi kabahatlere ilişkin düzenlemeler kısmi bir düzeni sağlamaya yönelik değil, genel olarak uygulanan hükümlerdir. Disiplin cezaları, disiplin suçları kısmi bir düzeni sağlamaya yöneliktir. Kabahatler Kanunu 16. maddesine göre kabahatler karşılığında uygulanacak olan idari yaptırımlar, idari para cezası ve idari tedbirlerden ibarettir. İdari tedbirler, mülkiyetin kamuya geçirilmesi ve ilgili kanunlarda yer alan tedbirlerdir. Dolayısıyla kabahatler hakkında adli para cezası değil, idari para cezası uygulanabilir. Bu açıklamalardan sonra sadece bir nolu öncülün doğru olduğu söylenebilir. Doğru cevap A şıkkıdır.
15. soru tüzel kişilerin ceza sorumluluğu ile ilgili bir soru. Tüzel kişilerin ceza sorumluluğu bakımından aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tüzel kişilere adli para cezası uygulanamaz. B. Tüzel kişiler hakkında tüzel kişilere özgü koruma tedbirleri uygulanabilir. C. Organ veya temsilcilik görevi yapan ya da organ veya temsilci olmamakla birlikte tüzel kişinin faaliyeti çerçevesinde görev üstlenen kişinin bu görevi kapsamında işlemiş bulunduğu kabahatten dolayı tüzel kişi hakkında da idari yaptırım uygulanabilir. D. Temsilci sıfatıyla hareket eden kişinin bu sıfatla bağlantılı olarak işlemiş bulunduğu kabahatten dolayı temsil edilen gerçek kişi hakkında da idari yaptırım uygulanabilir. E. Gerçek kişiye ait bir işte çalışan kişinin bu faaliyeti çerçevesinde işlemiş bulunduğu kabahatten dolayı iş sahibi kişi hakkında da idari yaptırım uygulanabilir. Cevaba geçiyorum. Türk Ceza Kanunu'nun 20 Taksim 2. maddesine göre tüzel kişiler hakkında ceza yaptırımı uygulanamaz. Ancak suç dolayısıyla kanunda öngörülen güvenlik tedbiri niteliğindeki yaptırımlar saklıdır. Kabahatlere ilişkin 5326 sayılı kanunun organ veya temsilcinin davranıştan dolayı sorumluluk başlıklı 8. maddesinde organ veya temsilcilik görevi yapan ya da organ veya temsilci olmamakla birlikte tüzel kişinin faaliyeti çerçevesinde görev üstlenen kişinin bu görevi kapsamında işlemiş olduğu kabahatten dolayı tüzel kişi hakkında idari yaptırım uygulanabilir. Temsilci sıfatıyla hareket eden kişinin bu sıfatla bağlantılı olarak işlemiş bulunduğu kabahatten dolayı temsil edilen gerçek kişi hakkında da idari yaptırım uygulanabilir. Gerçek kişiye ait bir işte çalışan kişinin bu faaliyeti çerçevesinde işlemiş bulunduğu kabahatten dolayı iş sahibi kişi hakkında da idari yaptırım uygulanabilir denilmektedir. Bu hukuki düzenlemeler dikkate alındığında B şıkkı hatalıdır. Tüzel kişilere koruma tedbiri değil, tüzel kişilere özgü güvenlik tedbirleri uygulanabilir. Doğru cevap B şıkkıdır.